Hiç hayatınızda öyle mükemmel bir an yaşadınız mı ki evrenin doğrudan sizinle konuştuğunu hissettiniz? İşte bu, eşzamanlılık. Ve bu sadece bir tesadüf değil, sizi derin bir keşfe ve farkındalığa götüren, lehine gibi görünen bir dizi olayla karşılaştığınızı hayal edin. Bu videoda sıradan görünen olayların bile daha derin anlamlar taşıdığı ve kişisel yolculuğumuza rehberlik ettiği eşzamanlılıkların mistik dünyasına dalıyoruz. Tekrarlayan sayılardan tesadüfi karşılaşmalara, canlı rüyalardan hatta bu videonun kendisine kadar eşzamanlılıklar hayat yolunda birer işaret gibi karşımıza çıkar. Evrenin size fısıldıyor olabileceği sırları keşfetmek için bizimle kalın. Ünlü İsviçreli psikiyatrist Carl Jung, yirminci yüzyılda eşzamanlılık kavramını nedensel olmayan bir bağlayıcı ilke olarak tanıttı. Sıradan tesadüflerden farklı olarak eşzamanlılıklar, bilinç dünyası ile dış dünyadaki olaylar arasında derin bir bağlantı içerir. Neden sonuç ilişkilerinin ötesine geçerler ve ilgisiz gibi görünen olayların anlamlı bir zamanlaması ve ilişkisi olduğunu gösterirler. Jung'a göre eşzamanlılıklar, kolektif bilinç dışının tezahürleridir ve zihinle madde arasındaki karmaşık etkileşimi ortaya koyar. Aynı zamanda eşzamanlılıkların psikolojik ve ruhsal anlamı da çok büyüktür. Her şeyin doğal bir bağlantı içinde olduğunu gösterir ve mantığımızı aşan daha derin bir düzenin varlığını ima eder. Eşzamanlı deneyimler sayesinde kozmosun işlemesine dair küçük parıltılar yakalarız ve her bir notanın bütünle uyum içinde titreştiğini hissederiz. Bu farkındalık, varoluşun gizemleri karşısında hayranlık ve saygı duymamıza yol açar. İçsel yolculuğumuzu ve ruhsal gelişimimizi derinleştirir. Ancak eşzamanlılıkları fark etmek ve yorumlamak ince bir sanattır. Günlük hayatın gürültüsü içinde evrenden gelen bu ince fısıltılar çoğu zaman gözden kaçar. Eşzamanlılıkları ayırt etmeyi öğrenmek, farkındalığı geliştirmeyi ve evrenin ince ipuçlarına duyarlılığımızı artırmayı gerektirir. Bu, deneyimlerimiz boyunca örülen desenlere ve sembollere karşı daha hassas hale gelmeyi, gerçeğin yüzeyinin altına inmeye davet eden sembollerden anlam çıkarmayı içerir. Eşzamanlılıkların içine şifrelenmiş mesajları çözümlemek, sezgiyle muhakemeyi bir arada kullanmayı gerektirir. Her eşzamanlı olay, kişinin yolculuğuna ve bağlamına özgü anlamlar taşır. Meditasyon, günlük tutma veya rüya analizi gibi içe dönük uygulamalar yapmak elbette faydalı olabilir. Ama bir eşzamanlılığı nasıl tanırsınız? Yolunuza çıkan herhangi bir eşzamanlılığı tanımanıza yardımcı olacak beş işaretle devam edin. bin yüz on bir veya üç yüz otuz üç gibi sayı dizileriyle karşılaşmak genellikle merak ve hayranlık uyandırır. Bu tekrar eden sayılar, sayısal değerlerinin ötesinde anlam taşıdıklarına inanılan eşzamanlılık dilinde güçlü semboller olarak görülür. Birçoğu bunları evrenden gelen ve uyanış, hizalanma ya da düşüncelerimize ve çevremize dikkat etmemiz gerektiği mesajları olarak yorumlar. Örneğin, bin yüz on bir görmek sıklıkla spiritüel uyanış kavramı ile ilişkilendirilir ve kişinin daha yüksek amacına sadık kalmasını hatırlatan bir işaret olarak algılanır.
Ruhumuzun yolculuğuyla uyumlu bir şekilde niyetlerimizi tekrar gözden geçirmemizi ve bilinçli seçimler yapmamızı teşvik eden anlamlı bir eşzamanlılık dürtüsü olarak kabul edilir. Benzer şekilde üç yüz otuz üç dizisiyle karşılaşmak, çoğunlukla ruhani koruma ve rehberlik işareti olarak yorumlanır ve bireyleri içsel bilgeliğine güvenmeye ve ilahi yollarını benimsemeye teşvik eder. Numeroloji, bu sayı dizilerine her bir sayının enerjik niteliklerine göre anlam yükleyerek bu kalıplara daha derin bir anlayış kazandırır. Numerolojide on bir, sezgi, ruhsal içgörü ve aydınlanmayı temsil eden bir ana sayı olarak kabul edilir. bin yüz on bir gibi tekrarlandığında etkisi güçlenir ve ruhsal büyümeyle dönüşüm için güçlü bir anı simgeler. Aynı şekilde numerolojide üç sayısı yaratıcılığı, iletişimi ve ilahi desteği simgeler. üç yüz otuz üç şeklinde tekrarlandığında ise bu nitelikler artar ve bireyin kendini özgün bir şekilde ifade etmesi için ilahi destek ve teşvik zamanına işaret eder. Numeroloji merceğiyle bu sayısal kalıpları anlamak, eşzamanlı karşılaşmalarda gizli mesajları çözme becerimizi artırır. Tekrarlayan sayıların daha derin anlamlarını yorumlamak için bir çerçeve sunar, ruhsal yolculuğumuzla ilgili içgörüler sağlar ve hayatın kozmik akışıyla uyum ve farkındalığa yönlendirir. Farklı bağlamlarda tekrarlayan şarkılar, isimler veya ifadelerle karşılaşmak genellikle derin bir anlam taşır ve evrenden kişiselleştirilmiş mesajlar veya onaylamalar olarak hizmet eder. Bu tekrarlar kozmik bir uyarı niteliğinde olabilir, dikkatimizi çekip sıradan gibi görünen bu olayların ardındaki daha derin anlamları kavramamızı sağlar. Örneğin, içsel sorgulamalar ya da duygusal karmaşa anlarında, bireyler kendilerini, sözleri en derin düşünce ve duygularına ayna tutan belirli şarkılara çekilmiş halde bulabilirler. Bu tür durumlarda müzik bir katarsis aracı haline gelir. Teselli, içgörü ve hatta uygulanabilir rehberlik sunar. Sanki evren bu eşzamanlılıkları tam da en çok ihtiyaç duyduğumuz anda bize rahatlık ve yol gösterici sağlamak için orkestra etmiş gibidir. Ayrıca günlük hayatın acımasız gürültüsünden uzaklaşmak, kendimizi tamamen mevcut ana kaptırmamıza ve şarkılarda, isimlerde veya ifadelerde gizli mesajları çözmemize olanak tanır. Dış gürültüyü susturduğumuzda evrenin ince fısıltılarını ayırt etme yeteneğimiz keskinleşir ve en sıradan karşılaşmalardan bile derin bilgeliği çekip çıkarabiliriz. Bu artan farkındalık durumunda etrafta birçok eşzamanlılık olduğunu keşfederiz, rehberlik, onaylama ve kendimizi ve yerimizi daha derinlemesine anlama sunarlar. Bu eşzamanlı karşılaşmalar sayesinde her şeyin birbirine bağlı olduğuna güvenmeyi ve hayatın açılan senfonisinin derin güzelliğini kucaklamayı öğreniriz. Hayvanlarla veya doğal olaylarla karşılaşmalar genellikle güçlü semboller olarak hizmet eder. Evrenden gelen mesajları veya rehberliği ince ama derin yollarla iletirler. Başımızın üstünde süzülen görkemli bir kartalla tesadüfi bir karşılaşma olsun ya da anlamlı bir anda gökyüzünü kucaklayan canlı bir gökkuşağını görmek olsun. Bu olaylar görünüşteki güzelliklerinin ötesinde daha derin anlamlardı.
taşır. Pek çok kültürde ve spiritüel gelenekte hayvanlar derin sembolik anlamlara sahiptir ve her tür kendine özgü nitelikleri ve özellikleriyle özdeşleşir. Örneğin bir kurt güç, direnç ve liderliği sembolize edebilirken, bir kartal ise vizyonu, berraklığı ve kişinin duyguları üzerinde ustalığı ifade eder. Benzer şekilde aslan genellikle cesareti, korumayı ve birinin ailesini ve sevdiklerini koruma içgüdüsünü temsil eder. İnsan zihni sembollerle çalışır ve belirli bir hayvanı ya da doğal bir olayı bir işaret veya hatırlatıcı olarak hissettiğimizde, bu durum ruhumuzun sezgisel anlayışıyla derin bir şekilde uyum sağlar. Bu karşılaşmalar doğayla olan bağlılığımızın bir hatırlatıcısı olarak hizmet eder ve ruhsal yolculuğumuzda bize rehberlik eder. Nihayetinde doğanın dokusuna işlenmiş mesajlara açık ve uyumlu kaldığımızda derin bir bilgelik ve içgörü kaynağına erişiriz. Her karşılaşma, yansıma, düğüme ve evrenin ritimleriyle uyum sağlama fırsatına dönüşür. Bu da bizi hayatımızda daha büyük bir özgünlük, uyum ve tatmine yönlendirir. Rüyalar, eşzamanlılıklar için dikkate değer bir kanal görevi görür. Sembolik imgeler aracılığıyla derin içgörülerin ve kehanetlerin ortaya çıkabileceği bilinçaltı zihne bir pencere açar. Rüyalar aleminde zaman ve mekanın sınırları bulanıklaşır ve uyanık gerçekliğin kısıtlamalarını aşan eşzamanlılıklar ortaya çıkabilir. Rüyaların büyüleyici yönlerinden biri, en derin arzularımızı, korkularımızı ve umutlarımızı rüyalar dünyasının gerçeküstü manzaralarında iletebilme yetenekleridir. Rüyalar aleminde zaman ve mekanın sınırları bulanıklaşır ve uyanık gerçekliğin kısıtlamalarını aşan eşzamanlılıklar ortaya çıkabilir. Rüyaların büyüleyici taraflarından biri de en derin arzularımızı, korkularımızı ve umutlarımızı iletebilme yeteneğidir. Rüya dünyasının gerçeküstü manzaraları içinde bilinçaltımız sembolizm ve metafor yoluyla psikolojimizin iç işleyişini yansıtan anlatılar oluşturur. Rüyalar gizli gerçekleri aydınlatır ve kendimizi keşfetme ve kişisel gelişim yolculuğumuzda bize rehberlik eder. Ayrıca rüyaların çığır açan keşiflere ve icatlara ilham verdiği de bilinmektedir. Tarih, epifani anları yaşayan ya da rüyalarında sorunlara yenilikçi çözümler bulan bireylerin örnekleriyle doludur. Örneğin Albert Einstein, neredeyse ışık hızında bir dağdan kızakla aşağıya kaydığı bir rüyadan ilham almıştı. Bilimsel atılımlardan sanatsal başyapıtlara kadar rüya halinde yakılan yaratıcı kıvılcım, çeşitli alanlarda dönüştürücü gelişmelere yol açmıştır. Gerçekten de zihin asla tamamen dinlenmez. Vücut uyurken bile bilinçaltı zihin aktif kalır, bilgileri işler, anıları pekiştirir ve hayal gücünün uçsuz bucaksız alanını keşfeder. İşte bu yüksek alıcılık halinde eş zamanlılıklar ortaya çıkabilir. Derin içgörüler, rehberlikler ve her şeyin birbirine bağlılığının izlenimlerini sunabilir. Rüyalarımızın farkındalığını geliştirerek ve onların eş zamanlı potansiyelini kucaklayarak kendimizi hem kendimizi hem de çevremizdeki dünyayı daha iyi anlamamıza yardımcı olabilecek zengin bir deneyim yelpazesini açarız. Rüyaların keşfi sayesinde Evrenin ince fısıltılarıyla yönlendirilerek kendini keşfetme, yaratıcılık ve ruhsal uyanış yolculuğuna çıkarız. Bir kitap, makale ya da bir videoya rastlamanın ve bunun doğrudan üzerinde düşündüğümüz bir soruya ya da zorluğa yanıt vermesinin anlamı abartılamaz. Bu tür tesadüfi karşılaşmalar çoğu zaman kozmik müdahaleler gibi hissettirir. Cevabını beklemediğimiz anlarda bize yeni bilgiler veya yanıtlar sunarak yol gösterirler. Isaac Newton'un yerçekimini keşfetmesine dair anekdotu düşünün. Rivayete göre Newton bir elma ağacının altında otururken bir elma başına düşer ve bu olay onun doğanın güçleri üzerine düşünmesine yol açar. Düşen elmayla yaşanan bu tesadüfi karşılaşma, nihayetinde yerçekimi teorisine varacak derin içgörülerin ateşleyicisi olmuştur. Benzer şekilde teknolojik yenilikler alanında da rastlantısal keşifler dönüştürücü ilerlemelere yol açmıştır. Mesela Amerikalı mühendis Percy Spencer'ın mikrodalga fırını icat etmesi buna bir örnektir. Raytheon şirketinde radar ekipmanları üzerinde çalışırken Spencer, cebindeki bir çikolata çubuğunun radarın bir parçası olan magnetronun yaydığı mikrodalga ışınları sebebiyle eridiğini fark etti. Bu şans eseri gözlem, Spencer'ın konuyu daha derinlemesine araştırmasına yol açtı ve bin dokuz yüz kırk altıda ilk mikrodalga fırının geliştirilmesine öncülük etti. Bu örnekler, tesadüfi keşiflerin nasıl inovasyona katalizör olabildiğini ve dünyayı anlama biçimimizi kökten değiştirebildiğini gösteriyor. Penisilinin tesadüfen keşfinden mikrodalga fırının icadına kadar, şans eseri karşılaşmalar insanlığı ileri taşıyarak yeni olasılıklar kapısı açmış ve endüstrileri devrim niteliğinde dönüştürmüştür. Merak, gözlem ve beklenmedik fırsatlara açık olmanın bilgi arayışımız ve ilerlememiz üzerindeki etkisini hatırlatıyorlar. Senkronisitelerin ardındaki kişisel anlamı çözmek, sezgi, bağlam, analiz ve kişisel önem kavrayışının harmanlandığı bir süreçtir. Bu pratik adımlar ve örneklerle desteklenen yaklaşım, dönüştürücü bir yolculukta yardımcı olabilir. Bir senkroniste ile karşılaştığınızda içsel bilginize güvenmek çok önemlidir. Örneğin sürekli olarak üç yüz otuz üç sayı dizisiyle karşılaşıyorsanız sezgilerinize kulak vermek gerekir. Bu sayı mevcut koşullarınızla ilgili özel bir anlam veya uyum hissi uyandırıyor mu? Derin anlama kavramada bağlam belirleyicidir. Dönüştürücü bir yolculukta bir senkroniste ile karşılaştığınızda içsel bilginize güvenmek çok önemlidir. Mesela sürekli olarak üç yüz otuz üç sayı dizisini görmek sezgilerinize kulak vermeniz gereken bir işaret olabilir. Bu sayı mevcut durumunuzla ilgili anlamlı bir çağrışım yaratıyor mu? Senkronisitelerin derin anlamını anlamada bağlam esastır. Kariyer belirsizliği yaşadığınız bir dönemde baykuş imgelerinin sıkça karşınıza çıktığını varsayın. Baykuşların bilgelik ve içgörüyle ilişkilendirilen varlıklar olduğunu düşünmek, değerli içgörüler sağlayabilir. Belki de bu senkronisite içsel bilgeliğinize güvenmenizi ve kariyer yolculuğunuzu netlik ve güvenle yönlendirmenizi söylüyor olabilir. Senkronisitenin kişisel önemini değerlendirmek de aynı derecede önemlidir. Örneğin, kişisel ilişkilerinizde yaşadığınız bir zorluğu tam olarak ele alan bir kitaba rastlamak anlamlıdır. Kitabın mesajının yaşantılarınız ve duygularınızla nasıl bütünleştiğine dikkat edin. Bu senkronisite ilişkilerinizde daha etkili bir yol izlemeniz için bir rehberlik sunuyor olabilir. Günlük tutmak, düşünceyi ve içgörüyü destekleyen güçlü bir araçtır. Senkronisite günlüğü tutmak, her anlamlı karşılaşmayı belgelemene ve zamanla tekrar eden temaları ya da kalıpları takip etmene olanak tanır. Meditasyon yapmak zihni sakinleştirir ve sezgisel rehberliği davet eder. Meditasyon sırasında karşılaştığın senkronisiteyi görselleştir ve içgörülerin zahmetsizce akmasına izin ver. Bu pratik stratejileri hayatına entegre ederek senkronisiteleri daha derin anlayabilir ve onların dönüştürücü potansiyelinden yararlanarak manevi yolculuğunu netlik ve amaç ile yönlendirebilirsin. Senkronisiteleri hayatına gerçekten entegre etmek için pratik adımlar atmak, sürece bağlı ve alıcı kalmanı sağlar. Öncelikle meditasyon ya da derin nefes alma gibi farkındalık pratiklerini benimse. Bu teknikler anda olma bilincini geliştirerek çevrende ortaya çıkan senkronisiteleri fark etmeyi kolaylaştırır. Günlük aktivitelerinde anda kalmak büyük önem taşır. İster kahvaltı yapıyor ol, ister yürüyüşe çıkmış ol, deneyimin içinde tamamen yer al. Anda olarak senkronisiteleri fark etmek için alan yaratırsın ve onların önemini takdir edersin. Hayata merak ve açıklıkla yaklaş, beklenmeyeni hoş karşılayan ve keşfe davet eden bir zihniyet geliştir. Senkronisiteler genellikle en beklemediğin anda ortaya çıkar. Bu yüzden yeni deneyimlere açık olmak, onların varlığını tanıyabilmenin anahtarıdır. Senkronisitelerin dönüştürücü gücünü kavra. Yol gösterici mesajlar sunabilir, kişisel gelişimi tetikleyebilir ve manevi yolculuğunu derinleştirebilirler. Verdikleri mesajlara dikkat et ve bu mesajların ileriye dönük yolunu nasıl şekillendirebileceğini düşün. Önemli kararlarla karşılaştığında ortaya çıkan senkronisiteleri göz önünde bulundur. Zorluklar arasında netlik ve güvenle yol almanıza yardımcı olacak değerli içgörüler ve rehberlik sunduklarına güvenin. Eş zamanlılıkları, kişisel gelişim ve kendini keşfetme fırsatları olarak görün. Onların içe dönük düşünce ve öz değerlendirmeye yol açmasına izin verin. Böylece kendinizle ve yaşam amacınızla ilgili daha derin bir anlayışa ulaşabilirsiniz. Eş zamanlılıkları yolculuğunuzdaki spiritüel birer işaret olarak benimseyin. Bu işaretlerin ilahi olanla bağlantınızı derinleştirmesine ve evrenin büyük güçleriyle bir uyum hissi oluşturmasına izin verin. Bu pratik stratejileri hayatınıza dahil ederek, eşzamanlılığın ince fısıltılarıyla yönlendirilen daha zengin ve tatmin edici bir deneyim yaratabilirsiniz. Eşzamanlılık dünyasına daldığınızda, karşılaşılan yaygın zorlukları ve yanlış anlamaları aşmak için pratik tavsiyeler ön plana çıkar. Yaygın karşılaşılan engellerden biri, günlük tesadüflere aşırı analiz yapmak veya onları sihirli bir anlamla yüklemeye yatkın olmaktır. Bunun üstesinden gelmek için dengeli bir bakış açısı sürdürün. Anlamlılığı kabul edin ancak abartmayın. Kaderinizin bilinçli bir şekilde üzerinde çalışıp anlamlı eşzamanlılıkları ortaya koyabileceğiniz bir tuval olduğunu kavrayın. Yaşamınızı iyileştirmeye gayret edin ve evrenin sunduğu işaretleri fark edebilmek için açık olun. Somut hedefler belirleyin ve karşınıza çıkan anlamlı eşzamanlılıklarla uyumlu olacak şekilde pratik adımlar atın. Abartmadan anlamı yakalamak kaderinizin üzerinde bilinçli olarak tasarım yapabileceğiniz bir tuval olduğunu kabul edin ve eşzamanlılıkları bu tuvale isteyerek yansıtın. Hayatınızı iyileştirmeye gayret edin ve evrenin sunduğu işaretleri fark etmeye açık olun. Karşınıza çıkan anlamlı eşzamanlılıklarla uyumlu olacak somut hedefler belirleyin ve pratik adımlar atmaya çalışın. Pratiklik, her tesadüfün pasifçe kabul edilmesinden ziyade dengeyi korumayı da kapsar. Onları kendini keşfetme ve güçlenme için katalizörler olarak kullanırsın. Senkronitelerin sunduğu derslerle aktif olarak ilgilenir, kişisel gelişimine uygun bilinçli kararlar alırsın. Pratik bir yaklaşım, iyi bir hayatın evreni zorlu durumlara bahane olarak kullanmak olmadığını vurgular. Bunun yerine evreni sürekli kişisel gelişim için bir araç olarak görmelisin. Senkronitelerden elde ettiğin içgörüleri, koşullarını aktif olarak iyileştirmek için uygula. Senkronite ile ilgili zorluklarda pratik bir yol izlemek adına kendini düşünmek ve günlük tutmak için zaman ayır. Senkronitelerin hedeflerin ve değerlerinle nasıl örtüştüğünü düzenli olarak değerlendir. Aldığın rehberliğe dayalı olarak bu anlamlı işaretleri yaşam yolculuğunda somut ilerlemeye dönüştürecek adımlar at. Pratiklik, senkroniteleri mistik müdahaleler yerine büyüme için somut araçlar olarak kullanmanı sağlar. Bu anlamlı tesadüflerle aktif olarak ilgilenerek zorlukları ayakları yere basan ve amaçlı bir yaklaşımla aşabilirsin. Böylece senkroniteler kişisel evrim yolunda değerli dostların haline gelir. Sonuç olarak senkroniteler evrenden gelen esrarengiz mesajlar olarak durur, bizi en yüksek potansiyelimize doğru nazikçe yönlendirir. Onların şaşırtıcılığı ve anlamı yalnızca rastlantısal olaylarda değil, sundukları derin içgörülerde yatar. Bu senkroniteler her şeyin birbirine bağlılığını aydınlatır. Evrende anlayışımızı aşan daha derin bir düzene işaret eder. Şimdi sıra sende. Paylaşılan deneyimler aracılığıyla senkronitelerin gizemli dünyasını birlikte keşfedebilir. Anlayışımızı zenginleştirip evrenle olan bağımızı derinleştirebiliriz. Kim bilir, belki de topluluğumuzda senin yaşadığına benzer bir durumdan geçen başka biri vardır. Senkronitenin ince fısıltılarına açık kal, onların seni daha büyük farkındalığa, gelişime ve tatmine yönlendirmesine izin ver.